Sözlükte kalkmak ve dirilmek manasına gelen kıyamet, ıstılahta ise kainatın yok oluşu ve tüm ölülerin tekrardan diriltilecekleri güne verilen addır. Kıyamet, Kur'an-ı Kerim'de birçok manada kullanılmakta ve yetmiş defa zikredilmektedir. İki çeşit kıyamet vardır. Evrenin yok oluşu ve yeniden diriliş manasında kıyameti kübra, kişinin kendi kıyameti yani ölümü manasında ise kıyameti suğra. Evreni kusursuz idare eden Allah'ın düzeni bozması ve kıyameti gerçekleştirmesi aklın kabul etmekte asla zorluk çekmeyeceği bir durumdur. Kıyamet, yaşanılan hayatların hesabının verileceği gündür.
فَكَيْفَ تَتَّقُونَ اِنْ كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا. Nasıl kendinizi koruyacaksınız o kıyamet gününden? Öyle bir gün ki simsiyah saçları olan bir çocuk ak saçlı ihtiyara dönüverecek. Dağlar hallaç pamuğu gibi atılıyor, denizler kaynatılıyor, yıldızlar düşüyor, güneşin ışığı kalmıyor. Vahşi hayvanlar bile bir araya toplanıyor, aslan geyiği görmüyor. O gün geldiğinde kendinizi nasıl koruyacaksınız? Nereye kaçacaksınız? Müslüman kıyameti ister, kafirse kıyameti istemez. Çünkü kıyamet hafidatur rafiadır. Kimini alçaltır, kimini yükseltir o yüzden. Cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girmeden evvel ölüm bir koç biçiminde getirilecek. Hepsinin gözü önünde kesilecek ve ölüm öldü denilecek. Artık ölüm yok. Ey ehli cennet, üzülmeyin. Ölmeyeceksiniz. Ey ehli cehennem, sevinmeyin. Ölmeyeceksiniz. Ölmeyeceklerini anlayınca diyecekler ki keşke toprak olaydım. Toprak da olamayacaksınız. Bundan daha büyük hüsran olabilir mi?